Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Saatler 11.30'u gösteriyor. Korktuğum şey, herkesin bana söylediği, benim ama hiç umursamadığım şey başıma geldi. Arabanın karteri patladı arkadaşlar. Karter koruma olmasına rağmen. Şurada yağ lekesini görüyorsunuz. Birazdan oraya da gideceğiz zaten. Hatta gidelim. Gel direkt. Bozuyor mu? Bozuyor mu ISO'yu? Gel.
Devam.
Kadınlar Denizi'ne akşam piz yapmaya gelmiştik. Şaka şaka, alkol kullanmıyoruz da. Arabayı şuraya çekecektik. Hayalimiz oydu. Şu yerdeki şey. Şöyle sivri. Gözüküyor mu?
Evet.
Şu şey arabanın karterini patlattı ya da çatlattı, şu an bilmiyoruz. Şurada yağlar görüyorsunuz zaten. Öyle. Arabayı da şimdi şuraya ittirdik. Şimdilik yarın büyük ihtimal çekeceğiz. Ne olacak hiç bilmiyoruz. Gelin arabaya gidelim şöyle. Herkes söylüyordu zaten. İşte eninde sonunda karterin patlayacak, çok fazla indirme. Yok işte o karter koruma korumaz falan filan. Karter koruma da bayağı kalın bir şeydi. Hani şu kadar saçlandı. Ama korktuğum şey başımıza geldi. Ben de bugün arabayı çok güzel yıkamıştım, temizlemiştim. Ama Fatih Şahin bir akşamlık burada yatacak. Artık ayrıldık onunla bir gecelik ama bakalım. Gelin şöyle bir önden de göstereyim. Hadi dedim bugün çarşıda biraz gezerim. Şöyle coil ile indirmiştim. Zaten yağlar da yerde hala görüyorsunuz. Evet, tekrardan söyleyeyim. Korktuğum şey başıma geldi. Arabanın karterini patlattık galiba, çatlattık, hiç bilmiyorum. Yarın sabah ya çekici bulacağız ya da kendi arabamızla çekeceğiz. Sanayiye gideceğiz. İşte lifte karaldıracak, bakılacak. Çatlak varsa kaynatılır. Kırıksa karterin yenisini alacağız. Bayağı bir uğraştıracak bizi. Bakalım yarın olsun. Başımıza neler gelecek hep beraber görelim. Hi guys bro. Yine bir sanayi günlüğü. Şöyle çömdüm, arabanın yanına oturuyorum şu an. Sabahtan beri sanayideyim zaten. Dün biz karter patladı sandık ama karter patlamamış. Zaten ekrana fotoğraflarını koyarım. Karterin yanında ufak bir hidrolik direksiyonun tıpası var. Onu kanıttırmış. Onun oradan hidrolik direksiyonun hidrolik sıvısı boşalmış. Zaten ben de nasıl tahmin edemedim bilmiyorum. Yani çok az yağ akmıştı arabanın altından. Normalde kartere patlasaydı 3-4 litre yağ var arabanın içinde, hepsi akardı. Sabah bindim arabaya. Yağ lambası yanmadı. Marşa bastım, sanayiye geldim. Bir baktım direksiyon sertleşmiş bayağı. Onun için fark ettik ki hidrolik direksiyon. Şimdi sanayideyiz. Direksiyon kutusu komple söküldü. Onu şu an tornacıya verdik. İşte yeni diş açılacak. O civatanın olduğu yere bayağı kanattırmış çünkü orayı. Ekrana zaten fotoğraflarını koyarım. Şimdi tornacıya verdim. Tornacı da bir saat sonra gel al dedi. Bu şekilde şimdi sanayide çömdüm şöyle.
Oturuyorum. Tornacıdan sonra tekrardan tamirciye götüreceğiz, taktıracağız bakalım. Kötü oldu bu ya valla. Kötü oldu ama bakalım. Şahinciyiz. Dip basık gezmek bunları yaşatabiliyor bize işte. Sanayi günlükleri devam ediyor. Az önce verdiğim tornacı yapamayacağını söyledi. Şimdi ben de başka tornacıya geldim şöyle. Alpler Torna diye direksiyon tamiri de yapıyormuş. Şimdi oraya verdim. Abi içeride yemek yiyor. Onu bekliyorum. Yemeğini yesin, ondan sonra bakacak benim direksiyona. Yapabilirse yapacak bakalım ya. Tofaşınız varsa sanayiden çıkamazsınız. Bir de Tofaş'a fakir arabası derler. Zengin arabası asıl. Şuna bak. Her gün sanayideyiz. Her gün. Bir sonraki günden herkese merhaba. Dün direksiyon kutusunu tamire bırakmıştım tornacıya. Tamirci az önce aradı beni ve direksiyon kutusunun yapılamayacağını, işte yaparken de biraz bozmuş. Hani geri dönüşü olmayan bir yola girmiş. Dedi bende yenisi var, yenisi 500 lira. Cebimde de 400 lira para var. Şimdi 400 lira verirse gideceğim bundan alacağım. Alacağım, tamirciye götüreceğim, taktıracağım. Eğer 400 lira vermezse bugün İzmir'e gideceğim. Yenisini alacağım. Sıfır, ikinci el ya da çıkma mıkma bulacağız. Hoparlörlerimi satmıştım. İşte ses sistemi videosunda biliyorsunuz zaten, onları satmıştım. Yeni bir ses sistemi yapacaktım. O parayla şimdi gidip yeni bir direksiyon kutusu alacağız. Bakalım. Hidrolik olduğu için daha pahalı, normalde ucuz. Ama hidrolik olduğu için öyle. Şimdi sanayiye doğru yola çıkalım. Ve 400 lira sabah sabah kaçtı bir yerimize. Hadi bakalım. Birlik Oto. Yeni direksiyon aldık. Direksiyon pompasını aldık. 400 lira. Şimdi onu taktırmaya geldim. Yeni direksiyon şeyi takılıyor bakalım şimdi. Ali Usta takıyor. Welcome to sanayi. Üçüncü günden herkese merhaba arkadaşlar. Sanayideyiz yine. Rot balans ayarına geldik. Bakalım işler biraz karıştı. Birazdan anlatacağım size. Arabanın hidrolik direksiyonu büyük ihtimal bundan sonra sağlıklı çalışmayacak. Galiba kara düzen. Devam edeceğiz. Bakalım şimdi bir arabaya rot ayarı yapılsın. Ardından size olanları bahsedeyim. Şahin'i tamirciden aldım. Direksiyon kutusu değişti. Hidrolik direksiyon yağ katıldı falan filan. İşte şimdi kutuda yağ var mı falan filan diye baktım. Bir de rot ayarı yapılacak arabaya.
İşte talihsiz bir olay yaşadık arabanın basıklığından dolayı. Bu da bize yaklaşık bir 600 liraya mal oldu. 400 liraya direksiyon kutusunu aldım. 200 lirada takması, işçilik kutusu falan. Bu paraya mal oldu. Belki arabaya kısa travers yaptırsaydım bu işlemleri hiç yaşamayacaktım. Zaten bu hafta da kısa travers yaptırmaya gidecektim. Mesut Usta'nın yanına, coil yapan ustaya. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaki ovalleri de sattım. Bütün ovallerin parası arabanın tamirine gitti. Şu an arabada ses sistemi yok. Bakalım, talihsiz bir olay yaşadık. Siz yaşamayın. Arabayı bastıysanız da lütfen daha dikkatli kullanın. Benim çok şanssızlık yani. Şu kadar bir şeyin üstüne tam o cıvatayı denk getirmişim. Hani binde bir olacak bir şey ama şanssızlık işte benim başıma geldi. Dikkatli olun. Benim yaşadıklarımı yaşamayın. Evet arkadaşlar, sanayiden çıktık. Bildiğiniz üzere Şahin'le işte küçük bir kaza yaşadık. Biraz şanssızlık. İşte arabanın hidrolik direksiyon kutusu patladı tam altındaki tıpa. Ekranda fotoğrafı var zaten şu an. Hani yerde şu kadarcık şöyle bir demir parçasına o civatayı denk getirmek cidden büyük şanssızlık. Neyse. Ben size en baştan anlatayım yine olayları. Bayağı canım sıkkın zaten. İşte o gün sanayiye gittik, ben karter patladı sandım. İşte direksiyon kutusunun civatası patlamış. İşte neyse onu çıkarttık. Yeni bir direksiyon kutusu bulduk. 500 lira dedi adam, 400 liraya gittim, o kutuyu aldım. Tamirciye verdim, taktırdım. Dün de hiç arabaya binmedim. Sabah arabaya bindim rota ayarı yaptırmaya. Çünkü direksiyon yamuktu. Hem de direksiyon kutusu değişince biraz rota ayarı yaptırmak gerekiyor. Neyse sabah rota ayarına giderken bir fark ettim. Direksiyon hala sert ve ses yapıyor jiv jiv diye. İşte direksiyon pompasını, direksiyon kutusunu aldığım yere dedim abi böyle böyle ses yapıyor hem de sert. Bir açtık. Pompanın içinde yağ yok. Yağ ekledik. Ses kesmesi, sesi kesti. Ama meğer keçelerden yağ kaçırıyormuş. Bu da ne demek oluyor? Arabanın keçeleri patladı. Neden? Araba basık. Arabanın şeylerine, rotlarına işte çok yük bindiği için keçeleri patlatıyor. Bunu zaten önceden birinden duymuştum. Ama direksiyon kutum benim orijinal olduğu için dayanmış. Şanssızlık, biz de onu çarptık, kırdık. Orijinali bozduk. Şu an arabamın pompasının kayışını söktük. Şu an yani kara düzen, sert direksiyon var. Hidrolik direksiyon şu an çalışmıyor. Hidrolik direksiyon ne zaman çalışır? Arabayı tamamen yükseltiriz. O zaman sağlıklı çalışır. Şu an çünkü çok fazla yük bindiği için hidrolik direksiyon keçelerinden yağ kaçırıyor. Bu şekilde şanssızlık bize hidrolik direksiyonu kullanamamamıza neden oldu.
İşte arabanın basıklığından dolayı böyle bir talihsiz bir olay yaşadık. Sessiz olun. Dikkatli olun. Daha dikkatli olun. Yani bakın şu an benim arabamda hidrolik direksiyon vardı. Artık onu kullanamayacağım. Yani kullanmam için orijinal bir direksiyon pompası gerek, direksiyon kutusu gerekiyor. Bu şekilde yani dün verdiğim 400 lira da şu an havaya gitti. O direksiyon kutusu da patladı. Bu şekilde biraz can sıkıntısı var ama yani bu arabaya biniyorsak masraflarda katlanacağız. Bu şekilde bu da böyle bir video oldu. Hani başımdan geçen olayı sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bana destek olmayı, çünkü bana destek olmayı lütfen unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.